Bir bardağı var mı? Var mı?
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, kıymetli hazırun. 1933 üniversite reformuyla kapatılan İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 1992 yılında yeniden kuruldu. Ancak 1992-2007 yılları arasında maalesef çok fazla mesafe kat edemedi. 2007 sonrasında ise hızlı bir büyüme içine girdi. Bu hızlı gelişme ve büyümede zat-ı halinizin önderliğinde ülkemizin son yıllarda içine girdiği atılımın ana sebep olduğunu biliyoruz. Bugün fakültemizde lisans seviyesinde 6, yüksek lisans ve doktora seviyesinde onlarca program başarıyla sürdürülmekte. Gerek lisans düzeyinde gerekse lisansüstü düzeyde Türkçe, Arapça ve İngilizce dillerinde eğitim programları verilmektedir. Ayrıca ülkemizin yeni vizyonu çerçevesinde faizsiz bankacılık alanındaki büyüme stratejisinin bir gereği olarak İstanbul Üniversitesi YÖK tarafından pilot üniversite seçildi. Bu çerçevede İktisat ve İşletme fakültelerimizde ortaklaşa İslam İktisadı ve Finansı lisansüstü programları açtık. Bunlara ilaveten fakültemiz helal gıda ve fıkıh biyoetik alanlarında çalışmalar yapmak üzere diğer fakültelerimizde ortak çalışma grupları oluşturma yönünde adımlar attı. Böylece zikredilen alanlarda müstakil lisansüstü programlar açarak dini bilgiyi geçmişte olduğu gibi toplumun güncel meselelerini çözecek bir konuma taşıma yönünde adımlar atılmaktadır.
Muhterem hanımefendi, değerli konuklar, sizleri yüksek öğretimin simgesi olan ve asli hüviyetine kavuşmuş olan bu yüce kapının bulunduğu alanda aramızda görmekten duyduğumuz büyük mutluluk ve gururu belirtmek isterim. <clears throat> İstanbul Üniversitesi bilindiği gibi ülkemizin yüksek öğretimdeki ilk kurumu. Üniversitemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği ve yakından takip ettiği ülkemizin 2023 hedefleriyle bütünleşmiş durumdadır. Nitekim bu hedeflere uygun olarak eğitim, araştırma ve topluma hizmet alanındaki sürdürdüğü çalışmalarını da kararlılıkla devam etme niyetindedir.
Bu programlar içerisinde eğitim alanında İstanbul Üniversitesi 755 diploma programı ile Türkiye'deki üniversiteler arasında en fazla öğrenciye yüksek öğretim vermenin gururunu taşımaktadır. Ne mutlu ki eğittiğimiz bu öğrenciler içerisinde önemli bir kısmı 141 ayrı ülkeden yaklaşık 6000 öğrencilik bir gurur halesini de oluşturmaktadır. Araştırma alanına baktığımız zaman üniversitemizin bu büyük eğitim yükü yanında yoğunlaştığı önemli alanlardan birisi de araştırmadaki ısrarlı takibidir. Üniversitemiz 2014 yılı değerlerine göre, tespitlerine göre ülkemizde en fazla yayın yapan üniversite ve en fazla patent başvurusunda bulunan üniversite olarak belirlenmiştir.
İstanbul Üniversitemizin ve İlahiyat Fakültemizin değerli mensupları, değerli hocalarım, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor. İdrak ettiğimiz bu mübarek günlerin milletimiz, ülkemiz, bölgemiz ve tüm İslam dünyası için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bizi bu güzel iftar sofrasında buluşturdukları için fakültemizin, daha doğrusu vakfımızın değerli yöneticilerine, özellikle şahsım ve tüm davetliler adına şükranlarımı ifade ediyorum. Değerli kardeşlerim, İstanbul İlahiyat az önce dekanımızın da ifade ettikleri gibi aslında çok önemli bir geleneğin temsilcisi olması hasebiyle gönlümüzde özel bir yere sahip. Her şeyden önce bu okulun Cennet Mekan Sultan II. Abdülhamid tarafından kurulmuş olması çok değerli, çok anlamlı. Yine okulumuzun Cumhuriyet döneminde de uzun süre tek dini ihtisas merkezi olarak faaliyet göstermesini anlamlı buluyorum. Bugün 140 kişilik öğretim kadrosu ve 5000 lisans, lisansüstü öğrencisiyle faaliyetini yürüten İlahiyat Fakültemizin ihyasında emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Fatih'te kurulması planlanan yeni külliye ile ilgili çalışmaların süratle neticelenmesinden de memnuniyet duyacağımı özellikle ifade etmek istiyorum.
Metin, tamam.
Evet.